Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sınıf arkadaşımla beraber video çekiyorum. Ne çekelim?
Ne çekelim?
Ne çekelim?
Ne çekelim?
Ben de sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum. Sen söyle.
Aynı olmuşuz. Nasıl olmuşuz? Hii. Tamam, ben söylüyorum. Ben videoyu durduruyorum çünkü düşünüp geliyorum. <coughs> Biz bulduk şimdi sadık dost takası yapacağız ama her turda farklı bir sadık dost vereceğiz. O zaman takasımıza başlayalım. Gelin yara beka.
Şimdi ilk rengimiz ne?
Şimdi ben sana verdim.
Ne renk vereceğim?
Bilmem. Bak da gör.
Kahverengi. Of ya.
Boşver, benim kuzenimde de var.
Heh. Şimdi ben renk söylüyorum.
Tabii ki de.
Bak.
Çamurcun. Yeşil.
Yeşil. Öf, hep tatlı şeyler veriyorum ya.
Ay, aynısı ben. Farklısı bende de varmış da versem miydim? Ama onda kuzenim var.
Bari güzel bir şey ver ya.
Aha, buldum. Kaçıncı sınıfsın yazıyordu. O zaman verelim mi? Ne?
<laughs> Dördüncü sınıf.
Ben de. Hem de aynı sınıf. I love you.
O zaman verelim.
<coughs> Bekliyorum.
Hadi.
Bekliyorum onaylamanı. Heh.
Hiç veresim yok da neyse.
Neyse. Şüpheli.
Çamurcuğumu da çok seviyordum ya.
Aba, aga be.
Şimdi sen rengi seçiyorsun.
Bu sarı sayılıyor mu?
Sende bundan yok mu? O zaman kestim. Tamam, sarı sayılır.
Tamam. Yaptım.
Oha lan, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın hiç tane sultan papağanım yok. İlk defa oluyor.
Bu diye altın görün güzel bence.
Var ama şey var. Senin verdiğin binek var ve farklı. <coughs> Şekerli. Şeker Şimdi ben sıçıyorum.
Şimdi
Ay sen de.
ben seçiyorum.
Sen sıçıyorsan biliyorum. Sesi gelsin iyice size. Değil mi?
Gösterdim.
Ya. Benim 10 tane şeyim var. <gasps> Veremem ben sana.
Hadi bir tane siyah bir şey ver.
Agla bebek. Aglak bebek. Yazıyor. Birisine aglak bebek demiştim de ağlak bebek. Hı?
Aynısını vermek var mıydı ya?
Var mıydı ya? Olsun mu?
Olsun.
Çünkü ben efsanevilerimden kesemem. Aa doğru. Zaten versene.
Sen seçiyorsun rengi.
Merhaba.
Bana sıra dışı versene.
19 tane sıra dışım var ya. Sana vereyim mi?
Ver.
Acaba bunu mu versem? Hayır hayır. Ne çekeceğiz? Sana beni veriyor. Ten rengi olur ya da kahverengi de olur. Oğlum ne şaşırıyor. Olur. La la.
Ben bunu çok istiyordum. Yuppi.
Bende bineği var zaten. O yüzden gereği yok.
Ya niye binek vermedi? <laughs>
Ya onu kuzenim verdi. Kuzenim verdiklerini hayatta veremezmişim.
Hmm.
He. <coughs> Seç bakayım.
Seçtim.
<laughs> O, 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 o. Ay pardon, yanlışlıkla verdim.
Beyaz.
Söyle sevenler mi benim gibi.
Kaç yaşındasın yazıyor. Yazıyorum ki 8.
Kız. Artık aynı şeyleri vermek yok.
Hayır. Ben de. Şimdi zor bir şey yapacağım. Beslet. Mür.
Mor. Benim mor bir şeyim yok ki.
Mır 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 mır. Mır.
Farklı bir şey yani. Benim mor bir şeyim yok çünkü.
Ok.
Bu sayılıyor mu? Ama bu da beyaz köpek balığı. Adı üstünde beyaz.
Ben Esma.
Hayır ya. Aynı şeyleri vermek yok dedik.
Bildim. Ben de bunun iki tane olduğu için. Sıra dışı.
Kapibara.
Kapibara di ba. Bunu çok istiyorum.
5 saattir burada duruyoruz. Bir yerimizi mi değiştirsek lütfen?
Harbi lan.
Geç. Uy.
Kanka. Senin şu duruşun geçti mi? He yok, gitmemiş. Hadi gel. Ya ben arkadaşlar sırf bunun için aynı giyiniyorum. Normalde benim daha farklıyımdır ben. Biliyorsunuzdur.
Gel şuraya.
Aa. Ya geliyorum kızım. Yok, ninem geliyor ya. Ay bak şu şey gidiyor ya.
Sen dışarıya mı çıktın?
Evet. <gasps> Dur.
Niye?
Ya bir saniye, bir saniye. Kreatör. Kreatör. Kreatör.
Hani?
Hayır, burada değil. Kreatörler şey. Çevrim içi de. Ya ben
Bir şey diyeceğim. Ben admini gördüm.
gitmeye çalıştım ama kanka niye beni çağırmadın?
Oyunda değildin. Nimda'yı da gördüm. Şey biliyor musun? Neydi adı bakayım?
Yeşil miydi?
<gasps> Kreatör oyunda.
Evet. Ne oluyor lan bu kıza Allah'ım ya?
Ya hayır ya.
Ya şey uzay mı?
Şey var ya.
Uzay PKXD mi?
Hayır. Sofia Gamer.
Aa bende de var. Kanka birisi arıyor.
Hayır, şu My Melody evini
Evet arkadaşlar başladım ben, ağzıma yemek var. <coughs> Aldım. Başlayalım. Durun, yazılarımız da aynı olsun. Oha. Stop. Aynısını vermek yok mu? Hı. Apartman diyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Lan. Bende yok. Drink. Drink. Ay bende yok. Durun. Varmış. Pardon. <clears throat> Van kedisi aldım lan. Son yazıyor. Söyle. Benim. Sen aldım.
Olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bir saniye. 1, 2, 3.
Dur.
Hoşçakalın arkadaşlar.